Herkese merhaba. Şu an muhteşem bir manzaraya bakıyorum. Neredeyim? Rixos Tersane Otel'deyiz. Annemin doğum gününü kutlamak için geldik ama bu arada yürüdüğüm yer Sonsuzluk Havuzu. Sonsuzluk Havuzu'nda tam karşımda Balat. Şu an görebiliyorum. Yavaş yavaş çekiyorum sizin için. Şöyle manzarayı genelde çekeyim istiyorum. Manzaraya karşı. Karşımızda sağda Balat. Sol tarafta gözükmüyor ama şu anda Galata. Merhaba. Bu sene annemin en güzel yaş doğum gününü İstanbul'da yaşadığımız halde Rixos Tersane İstanbul'da kutlamayı tercih ettik. Bugün bir konakladık. Otel fiyatlarından da size bahsediyor olacağım. Ee, bunun dışında Rixos ailesine teşekkür ederiz. Anneme çok güzel bir doğum günü hediyesi olarak güzel bir pasta ve ikramlarda bulundular. Şimdi ise e, Sonsuzluk Havuzu'nu denedikten sonra direkt aşağıda İtalyan restoranını deniyor oluyoruz. Bu arada manzaraya bakar mısınız? İnanılmaz değil mi? Bütün İstanbul ayaklarınızın altında ve hani Galata, köprü manzarası ve görmek istediğim bütün manzara şu anda burada. Biz e, Rixos Tersane özellikle nasıl biliyoruz? Etkinlikler yaptı. İşte yoga etkinlikleri, e, birçok etkinlik bu anlamda baktığında da söyleyebileceğim. Anneme bu sene bir sürpriz oldu. Annemin hiç haberi yoktu. Böyle bir vlog çekelim istedik. Bakalım keyifli olacak. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. Yemeklerimizden önce size bilgi vermek ve e, değerlendirmemizi sunmak istedik. Herkese çok öpüyorum. Görüşürüz. Teşekkürler.
Pardon.
İyi ki doğdun anne. Zorla tutturuyorum, zorla.
Efendim, efendim nice yıllara.
<laughs>
<laughs>
Resim çekilelim diyor, tutturuyor iki saattir, kavga ediyor benimle.
Efendim şöyle buyurun. Nice yıllara efendim yeniden. Yanıyor mu? Değil mi? Yakmaya çalıştım şimdi.
<laughs> Olacak olacak.
Efendim nice yıllara. Evet. Efendim nice yıllara yeniden.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Nice yıllara efendim.
Hadi. Artık üflersin, dur. Evet. Alalım yeni yaş doğum gününün şeylerini. Neler bekliyorsun?
Yok ya, yaşlandığım için hiç yorum yok. <laughs> Yaşlılığı kabul edip <laughs> susmayı tercih ediyorum, konuşmuyorum.
Ay, hadi bakalım.
İlk önce ülkem güzel günler görsün. Gençlerimiz güzel günler görsün. Her şey çok güzel olsun. Olacak diyorum inşallah.
İnşallah. Doğum günün kutlu olsun anneciğim. Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Teşekkür ederim yavrum. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Bugün e, Rixos Tersane Otel'deyiz. E, burası altı yüz yıllık bir geçmişe sahip bir tersane. Özellikle bu bölgeden e, geçerken çok büyük bir yapıyla, tersanenin kalıntılarıyla birlikte, geçmişe ait izleriyle birlikte bunları görebiliyorsunuz. Tarihle ilgili otellerde kalmayı ben çok seviyorum açıkçası. Bu sene de annemin doğum gününü e, Rixos Tersane Otel'de gerçekleştirdik. E, izlenim neler? Genellikle personel, Türk personelinin hani oranı yabancı personele göre daha fazla. Bunu çok anlaşılır bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü zaten turist alan bir bölge. Ee, sonsuzluk havuzuna girdim. Sonsuzluk havuzu denizle aynı hizada olduğu için o inanılmaz bir keyif veriyor ve zaten manzaranız harika. Karşınızda işte Balat, Galata Kulesi ve bütün Türkiye'de görmen gereken İstanbul'a geldiğinde hani sana özellikle söylemen, yani söylenen cümle bir arada görebiliyorsun. Bunu e, daha önceden de Mezopotamya Roof'a dahil olmuş annemin anneler gününde e, kutlamak için gitmiştik. Orada da bu güzel manzarayı görme şansımız olmuştu. Ya genel olarak otelden memnun muyum? Evet, odalar çok geniş, çok konforlu, ses geçirmeyen odalar var. Biz ne kadar ödedik? E, kahvaltı dahil on altı bin lira ödedim e, Türk lirasıyla. E, hani bunun içerisindeki hizmetin hani kahvaltı olmasından kaynaklı fiyatın biraz arttığını söyleyebilirim. Ben böyle tercih ettim. E, bunun dışında ne söyleyebilirim? Personel güler yüzü, hani sempatikler. E, ama tabii çok turist alan bir yer. Aynı zamanda hani burada etkinlikler oluyor. Dün cumartesi günü e, caz etkinliği vardı. Bununla ilgili bir yoğunluk vardı. Rezervasyonla restoranlar çalışıyor. İki tane restoranı var. Bir roof şeklinde. Bir de aynı zamanda İtalyan restoranı, Asya mutfağı sunan bir e, restoran var. Biz de orada günümüzü, akşamımızı geçirdik. Çok keyifliydi. E, açık havada caz dinleyip e, deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Bu arada bu tabii ki bildiğiniz üzere Haliç'te e, yedi yirmi dört yelken yapılıyor. Gece, akşam özellikle ışıklı yelken beni çok etkiledi. E, onun da aşağı yukarı fiyatına baktım internetten, sormadım ama dört yüz T L olduğunu gördüm kişi başı.
Ee, bunun dışında ne var? Ee, yani İstanbul güzel, keyifli bu açıdan baktığın zaman. Haliç'in böyle olabileceği hiç aklıma gelmez bir İstanbullu olarak. Ee, bizim bu bölgeye gelmemizi hani Haliç'teki o inanılmaz derecedeki koku e, çok rahatsız ediyordu. O yüzden de hani burayı tercih ettiğim bir bölge değildi. E, Balat'ın böyle yükselişinden sonra herhalde ve bu aynı zamanda Haliç'in temizlenmesinden sonra e, bence bunun çok büyük bir e, turizme katkısı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, böyle benim izlenim İstanbul'a gelecek olanlar, İstanbul'u bilmeyenler için açıklamak istedim. Hani gelmek isterseniz de e, Rixos Tersane Oteli seçebilirsiniz. Zaten Rixos bir, hani biliyorsunuz zincir. Dünyanın her yerinde var. Burada Katar'da bir e, arkadaşımızla tanıştık. Katar'da, Rixos Katar'da çalışan e, Umut diye bir arkadaşımızla çalıştık. Hemen onların resmini koyacağım. Annemle birlikte bizi Katar'a davet etti. Rixos Katar'a. Görmemizi istedi. Belki bu e, Ekim'den sonraki süreç içerisinde Katar'da ol- olabiliriz. Hani ön yargılardan arınarak geleceğimi söyleyebilirim. Annem çok mutlu. Şu an sigara molasında olduğu için ben bu çekimi yapabiliyorum. Ee, öyle. Çok öpüyorum herkesi. Bugünden size ve bizi izlediğiniz için koca teşekkür ediyorum. Azerbaycan, Hindistan. Hepinizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Can kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.